Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve zili aktif hale getirirseniz attığım tüm videolarda anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere hazırladığım modeli iki renk kullandım arkadaşlar. Çimeni yeşil yaptım ve motifine de tek renk kullandım. Sarı rengini seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız. Düz yazmaya da yapmak isterseniz yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben motifine tek renk kullandım arkadaşlar. Siz renklerini çoğaltabilirsiniz veya benim gibi de tek renk yapabilirsiniz. Kullanacağım tığım yirmi bir numara ve bugün sizlere hazırladığım şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağım modelde bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi yine farklı ve güzel bir model oldu. Bugün sizlere bu modeli hazırladım ve bu modeli anlatacağım arkadaşlar. Yine sevdiğim bir modelin küçük değişiklikler yaparak hazırladım sizlere. Ara boşluğunu gördüğünüz gibi yine dar tutmuşum arkadaşlar. Ara boşluğuna iki motifin arasına dört tane pırpır yerleştirdim. Siz genişletmek isterseniz pırpır sayısını çoğaltacaksınız. Çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir arkadaşlar. Çıtı pıtı ve yine güzel bir model hazırladım sizlere. İnşallah sizler de yapıp sev- severek yaparsınız arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ve şimdi yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyorum. Ve iki kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve iki, iki ve iki çektim. Üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Ardından bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir. Üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum arkadaşlar. Ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bununla beraber dördüncü pırpırı yapmış oldum arkadaşlar. Daha önce üç tanesini yapmıştım. Ve şimdi beş tane zincir ve iki kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıyorum. İkinciye giriş yaptım ve iki, iki, iki çektim. iki kez doladım, giriş yaptım. iki, iki ve iki çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. iki kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum ve yine iki, iki ve iki çektim.
Yine aynı şekilde iki kez doladıktan sonra ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Toplamda beş tane üçlü trabzan yapacağım. İlkine iki tane, ikincisine üç tane yapıyorum ve toplamda beş tane oldu. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Şimdi sekiz tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. Ve bu sekiz oldu. İlk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yaptım ve sık iğne ile bağladıktan sonra modeli ön yüze çevirdim arkadaşlar. Yaprağını anlatacağım şimdi. Yaprağımız üç aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Önce ilkini anlatacağım, sonra ikinci sıradakini, sonra üçüncü sıradakini anlatacağım. Ve bir, iki, üç, dört tane zincir iki kez doladıktan sonra oluşturduğum yuvaya giriş yaptım ve iki, iki ve iki çektim. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir oluşturduğum trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra buraya üç tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve bu üç. Yuvaya giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir. Tığımı ilmeğimden çıkartıyorum arkadaşlar. beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. İlmeğimi aldım, çektim ve kapattım. Şimdi yine önce beş tane zincir, dört ve beş. yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne ile bağladım beş tane zinciri. Ardından ikişer zincir çekerek yine pırpır yapımıyla devam ediyorum. Toplamda yedi tane olacak. iki zincir ve sık iğne ile bağladım. iki zincir ve sık iğne ile bağladım. İlkini beş zincir, ardından ikişer zincirle toplamda yedi tane olacak ve bu altı oldu. Bununla beraber yedi oldu. Yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Ve şimdi on bir tane zincir çekiyorum. dört, altı, sekiz, on ve on bir. Yine aynı şekilde tığımı ilmeğimden çıkarttım ve yine beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Ve ilmeğimi aldım, çektim ve kapattım. Şimdi üçüncü bölümünü anlatıyorum yaprağın. Tekrardan öncelikle beş zincir ve on bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp beş tane zinciri sık iğne ile bağladım. Ardından ikişer zincir çekerek pırpır yapmaya devam ediyorum. Buraya, bu sıraya da on bir tane yapıyoruz arkadaşlar toplamda. iki zincir ve sık iğne ile bağlıyorum.
iki, dört, altı ve sekiz oldu. dokuz, on ve bu on birinci. on bir tane pırpırı yaptıktan sonra yeniden yuvaya giriş yaptım sık iğne ile ve bir tane daha sık iğne dolgusu yaptıktan sonra bir, iki, üç ve dört tane zincir iki kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. iki, iki ve iki çektim. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir. yedi tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve oluşturduğum trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra şöyle göstereyim. Bu bölümü anlatıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile bağladıktan sonra tekrardan dört zincir ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Yeniden bir tane daha sık iğne dolgusu yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir. Sıradaki kutucuğu boş bırakıyorum tığ batıda ve ikinciye giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir iki kez doladım ve sıradakine giriş yaptım. İkişere çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve ardından yine beş zincir pırpır yapmaya başladım arkadaşlar. Ara boşluğuna yerleştirdiğim işlem aynı arkadaşlar. Ve iki tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yine üç zincir iki kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve ardından beş zincir üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Modelimizin çimeni bu kadar arkadaşlar. Ben şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Motif, motifi de gayet kolay arkadaşlar. Kolay ilerleyen bir model. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve ters çeviriyorum. Ve şöyle hemen yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Şu bölümün yanından ipimi sık iğne işlemiyle sabitliyorum yuvaya arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir. yedi tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum arkadaşlar. yedi tane zinciri yuvaya sık iğne ile sabitleyeceğim.
Ve şimdi toplamda on bir tane sık iğne dolgusu yapacağım buraya arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra şimdi yine yedi tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Yeniden yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve sık iğne ile sabitledim. Şimdi modeli ön yüze çevirdim. Ve hemen sıradaki yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle. Ardından iki tane zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. iki zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. iki zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Toplamda altı tane pırpır yapacağım arkadaşlar. üç taneyi yapmış oldum. dört, beş ve altı. altı tane pırpırı yaptıktan sonra hemen sıradaki sık iğnenin tepesinden giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne işlemiyle. Ve bir, iki, üç zincir iki kez doladım. Yine sıradaki sık iğnenin tepesinden giriş yaptım. Ve iki, iki ve iki çektim. iki kez doladım. Yine sıradaki sık iğneye giriş yaptım. Ve yine iki, iki ve iki çektim. iki kez doladım. Giriş yaptım sıradakine. iki, iki ve iki çektim. Ardından üç tane zincir ve son yaptığım üçlü trabzanın hemen dibinden giriş yapıyorum. Arkadaşlar yine aynı sık iğneye ve sık iğne ile üç tane zinciri kapattım. Tekrardan üç zincir iki kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğnenin ve yine üç kez çektim, iki kez doladım ve yine sıradakine giriş yaptım ve yine üç kez çektim, iki kez doladım. Sıradakine giriş yaptım. Yine aynı şekilde üç kez çektim. Ardından üç zincir ve yine aynı sık iğnenin tepesinden giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Tekrardan üç zincir iki kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. Ve ikişer çekerek yine üçlü trabzan yaptım.
Yine üç tane üçlü trabzan yaptıktan sonra üç zincir ve sıradaki sık iğnenin tepesinden giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ve ikinci yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum sık iğne ile. Buraya da aynı şekilde iki tane zincir ve sık iğne ile kapatıyorum. altı tane pırpır yapacağım. iki zincir ve sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Bu arada ipim dolanmış, onu açmam lazım. Evet arkadaşlar, ipi açtım ve yine iki zincir aynı şekilde buraya da altı tane iki zincirden oluşan pırpır yapacağım ve bu dördüncü, beş ve bu altı oldu. Son olarak yine ilk ipimi bağladığım bölüme giriş yapıyorum ve yine sık iğne yaptıktan sonra bir ve iki tane zincir, ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Motif aşaması da bu kadar. Şöyle hemen tersten yakacağım. Evet arkadaşlar, minik lale modeli adı verdim ben bu modele. Evet, çok da güzel oldu bence. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çok da güzel duran bir model oldu. Ve ben modeli anlatmak amacıyla bu iki rengi tercih ettim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerinden renk seçim yapacaksınız. Ve ben motiflerini hep tek renk kullandım. Siz renklerini çoğaltabilirsiniz veya benim gibi de tek renk de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin arkadaşlar. Bugünkü modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi çok da güzel duran bir model oldu. Gördüğünüz gibi minik minik laleler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.